Merhaba arkadaşlar, futbol menajer oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsak oyuncularımızın taktiksel uygunluk kontrollerini yapmıştık. Yani mesela maça girmeden önce on bir pozisyonda dolu mu? Bunu incelemiştik. Evet, bugün de artık birkaç daha işlem yapacağız. Ondan sonra da haftaya da artık skorlandırma yani işlemine başlarız maçları. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey, mesela bu oyuncuların bir tane oyuncuyu üstüne sürüklediğimiz zaman geri kaldıramıyorduk. Bunun için bir context menu strip koyduk. Pozisyondan çıkar dedik. Evet, bu context menu strip'i normalde bu şekilde uygulayabilirdik. Yani şuradan hepsinin butonunkinden birinciyi seçerdik, uygulardık. Ama bu sefer hangi butona sağ tıklayıp pozisyondan çıkar dediğimizi bilemiyoruz. Bu yüzden de biz de dedik ki bütün butonları seçiyoruz. Gelelim. Mouse up komutuna geliyoruz. Mouse up. Mouse up'ta farenin hangi tuşlarına bastığımız, kaç tane klik yaptığımız falan gibi komutları tutuyoruz event, bu eventte öğrenebiliyoruz. Şimdi diyoruz ki if dedik, e buton sağ tuşa tıklandığı zaman buton context strip, bir tane şuraya buton oluşturduk hangi butona tıklandığını tutsun diye. En son hangi butona tıklandıysa sağ, onun hafızasına alıyoruz. Hafızamızı alıyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki context menu strip bir nokta show, göster diyoruz yani context menu strip'e. Bunları da ayarlıyoruz ki tam butonumuzun önünde çıksın yani. Çünkü show dediğimiz zaman nerede çıkacağını bilemiyoruz. Hangi bu, hangi kontrolde ve buradan da bir konum tanımlıyoruz. Faremizin konumu bu şekilde çıkıyor. Evet. Bir tane çalıştıralım bakın. Pozisyondan çıkar, hangisini yaparsak yapalım. Direkt düzgünce faremizi nereden tıkladıysak oradan çıkıyor. Görüldüğü gibi. Şimdi peki bu tuşa tıkladığımız zaman ne oluyor? Pozisyondan çıkara. Hangi butona, yani buton context strip gene de null değilse diye kontrol edelim. Yani herhangi bir hata almamak için oyunumuzun içinde. Text'ini boşluk boşluk, tagını da boşluk boşluk yapıyor. Yani I D bilgisini tuttuğumuz tagı da siliyor, text'i de siliyor. Deneyelim bir tane. Bakın geliyoruz. Pozisyondan çıkar diyoruz. Evet. Birkaç tane fazladan koyalım mesela. Görüldüğü gibi temizleniyor. Bugün bir tane bunu yaptık. Daha sonra ne yapmaya başladık? Fixture'da bir tane bizim maç class'ımız vardı. Önceden nasıldı? Şu skorumuz kısmı yoktu. Bir takıma, bir takım B zaman alıyorduk. Maç oynat. Yani biz temelini oluşturalım dedik gelecek hafta. Bir maç oynatma algoritması yaratacağımız için maç oynat diyoruz. Hangi maç? Normalde bunları biz bir maç haftasında yani fixture'da tutuyoruz.
Ve oradan maçı oynat diyoruz. O zaman da bizden bir skor vermesini istiyoruz. Skor diye bir class oluşturdum. Aslında normal bir şekilde de integer alıp alıp verebilirdik ama bu sefer de biraz kod kalabalığı, etrafta görüntü kirliliği gibi oluşabilirdi. Bu yüzden bir class içinde toplamaya istedim. Bu şekilde biz skor class'ımızda ne yaptık? Bir tane integer ev sahibinin attığı gol sayısı, deplasman takımının attığı gol sayısı. İlk başta skor çağrıldığı zaman x'de sıfır. Hiç gol atılmamış. Bir tane ev gol at diye ev sahibinin attığı golü bir arttırıyor. Deplasmana gol at diye bir deplasmanın attığı gol sayısını bir arttırıyor. Ve bunları return edip döndürebiliyoruz. Bir de ne yaptık? Operatöre aşırı yüklenme yaptık. Mesela biz bu skoru string olarak istiyoruz. Yani üç iki şeklinde normalde integer integer tanımlıyor. üç iki diye yazı üstünde yazmasını istiyoruz. O zaman operatöre aşırı yüklenme yapıyoruz bu şekilde. Yani diyorum ki eğer skorumuz null ise sadece tire at diyorum. Yani maç oynanmamış anlamına geliyor bu tire. Ama eğer skorumuz null değilse o zaman atılan gol tire deplasmanın attığı gol. Ev sahibinin attığı gol tire deplasmanın at, takımın attığı gol olarak bize string şeklinde, yani bir text şeklinde vermesini istiyoruz. Eğer mesela bunu nasıl alabiliriz? Deriz ki burada skorumuz bir skor komutunda ya, skorumuz nokta to string dediğimiz zaman bize o şekilde verir. Null ise sadece tire koyar, null değilse skor yazıp bize yollar. Bu şekilde skorumuz oynatıcı oynat diyeceğiz. Peki oynatıcı da burada maçın nasıl oynatıldığı ihtimallere göre işte skoru belirleyecek kısım olacak burası da. Bu, yani haftaya bu class'la uğraşacağız diyebiliriz. Şimdilik bir tane boş bir skor gönderiyor. sıfıra sıfır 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 bitmiş gibi. Daha zaten maç oynatmadığımız için sıkıntı yok. Bu şekilde ne yapıyor? Fixture'da bu skoru alıyor, oynatıcının verdi ve return ediyor. Ama mesela ben ileriki zamanlarda sadece bunu aldıktan sonra mesela o zaman ulaşabiliriz. İleriki zamanlarda tekrar skora ulaşmak istiyorum. O zaman da return edip alabiliyoruz bu şekilde. Evet, en son yaptığımız işlem ise küçük bir işlemden daha bahsedeceğiz. Normalde bizim b nokta text boşlukla diye yazdığımız ifadede iki takım arasında şu şekilde tire tire vardı. Ama biz operatörü aşırı yüklendiğimiz için artık bunu kaldırıyoruz ve item nokta skora dediğimiz zaman Bakın şimdi takım fixture diyorum. Bakın kendisi otomatik tire koydu. Ben tire yazmadığım halde kendisi koydu. Görüldüğü gibi. Yani bu burada da bu şekilde bunu diyebiliriz. Ve bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek hafta artık maçın oynanması ile ilgili basit bir algoritma yapacağız. Skoru belirleyeceğiz. Dediğim gibi oyunun ilk başta her şeyini basit bir şekilde yapacağız. Ondan sonra geliştirmek gelecek. O yüzden basitçe bir skor belirleyeceğiz. Çok basit bir algoritmayla takım güçlerine göre. Ondan sonra da puan durumu falan derken, transfer işlemi derken oyunumuzun temel yapısını ortaya koyacağız. Ondan sonra da geliştirmek kalacak. Bir de bu arada eğer fırsat bulabilirsem bir de Unity oyunu çekmeyi düşünüyorum. Eğer çekebilirsem onu da koyacağım. Beni şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla destek verebilirsiniz.